Herkese selam. Bugün sizlere benim çekirdek ailemin çok sevdiği ıspanak borani yapıyorum. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif. Ispanaklar yıkandı ve doğrandıysa hadi başlayalım. Öncelikle kavurma işlemini yapacağımız tava ya da tenceremize biraz sıvı yağ koyalım. Yağımız kızdıktan sonra yemeklik doğradığımız bir adet kuru soğanı ve iki diş sarımsağı koyalım ve güzelce kavuralım. Kavurma işlemi devam ederken acı seviyorsanız benim gibi kurutulmuş acı Antep biberi de ilave edebilirsiniz. Bu arada yarım kilo ıspanağın sadece yaprak kısmını kullanıyoruz. Güzelce yıkayıp doğradıktan sonra kavrulan soğanların üzerine ilave edebilirsiniz. Şu an çok gibi görünse de birazdan daha rahat karıştıracağım bir hale gelecek. Hiç su ilave etmeden ıspanağın kendi saldığı su ile pişiriyoruz. Bu renkli görüntüye bayılıyorum. Dilerseniz ıspanağı bu şekilde hazırlayıp üzerine yumurta kırıp pişirebilirsiniz. Yanına yoğurtlu makarnayla çok güzel oluyor. Tuzunu ilave edip biraz daha kavurduktan sonra soğuması için bir kenara alabiliriz. Şimdi sıra süslemesi için kullanacağım ama aslında lezzet seviyesini yükseltecek olan biraz irice doğradığım cevizlerimin yağını çıkarmaya. Bunun için tavamı kızdırıp cevizlerimi içine koyuyorum. Güzelce kavuruyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını tavada eritelim. İsterseniz toz biber de ilave edebilirsiniz. yedi yüz gram kadar yoğurdun içine bir diş sarımsak rendeleyelim. Sarımsaklı yoğurt için ev yoğurduyla bir bardak süzme yoğurdu karıştırabilirsiniz. Hem lezzeti artıracaktır hem de ev yoğurdunun çok sulanmasını engelleyecektir. Tüm malzemeler hazır olduğuna göre haydi karıştıralım. Soğumuş olan ıspanakları karıştırma kabımıza alalım. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu koyalım ve güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay. Mutfakta değişik lezzetler denemeyi seviyorsanız mutlaka denemelisiniz.
Ispanak boraniyi sunum tabağımıza aldıktan sonra önce tavada eritmiş olduğumuz tereyağını şöyle bir gezdirelim. Sonra spatula ile tereyağının aralara da girmesi için dikine dikine batıralım.
Şöyle biraz içine aksın.
Sıra geldi son dokunuşa. Kavurmuş olduğumuz cevizleri de üzerine bolca serpelim. Ispanak borani servise hazır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifle başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.